Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, tabii Suat Bey yolcu sayılarının artmasından, rasyonellikten filan bahsetti. Ben de şimdi kendisine rasyonellikle ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Rasyonel olmak isteyen aslında önce bilgi sahibi olur, sonra kanaat sahibi olur ve bu kanaatlerini bilgiye dayalı olarak aktarmaya çalışır. Şimdi Metro AŞ ile ilgili neyi incelemiş ki acaba Suat Bey? Burada bu konuyla ilgili fikir beyan ediyor. Yani mesela Metro AŞ'nin 2017 yılında, 2018 yılında nasıl çalıştığı ile ilgili bir bilgisi var mı? Yani ben bazı bilgiler vereyim. Hem meclis üyesi arkadaşlarımız da bu konuda bilgi sahibi olmuş olur. 2017 ve 2018 yıllarında ve 2019 yılında bilet fiyatı 2.60 TL. 2.60 TL ve 2017 ve 2018 yıllarında Metro AŞ Büyükşehir Belediyesi'nden bir kuruş yardım almadan, bir kuruş sübvansiyon almadan kendi geliriyle kendi giderlerini karşılamış, herhangi bir sorun yaşamamış. Öyle yürüyen merdivenlerin çalışmama durumu, aylarca çalışmama durumu ya da asansörlerin zaten hiç çalışmama durumu gibi bir durumla 2017 ve 2018 yılında İstanbullular karşılaşmadı. Ancak 2020, 2021, 2022 yıllarına geldiğimizde Metro AŞ'de bir şeyler oldu. O da şu, 2022 yılında bilet fiyatı 7.67. Bakın 2018'de 2.60 olan fiyat 2022'de 7.67. Sübvansiyon aylık 64 milyon 350 bin lirada Büyükşehir Belediyesi Metro AŞ'ye sübvansiyon yapıyor. Buna rağmen Metro AŞ zarar etmiş. 2023 bilet fiyatı 9.90. Büyükşehir Belediyesi'nin Metro AŞ'ye yaptığı aylık sübvansiyon 97 milyon 500 bin lira ve Metro AŞ yine zarar etmiş. Bunun sebebini araştırmışlar mı acaba? Yani neden oluyor bu? AK Parti döneminde 2.60 TL bilet fiyatıyla kendi gelirlerini ile kendi giderlerini karşılayan ve Büyükşehir Belediyesi'nden hiç sübvansiyon yardım almadan kendi kendini idare edebilen bu şirket ve hizmette de hiçbir aksama yaşatmayan bu şirket, Ekrem İmamoğlu yönetime geldikten sonra Büyükşehir Belediyesi'nden aylık 97 milyon 500 bin TL sübvansiyon aldığında ve bilet fiyatı da 4 kat daha yüksek arttığı halde neden zarar ediyor? Yani burayı araştırmış mı? Rasyonellik arayan kişi önce burayı araştırır. Ama ben bazı bilgiler vereceğim bu konuda.
Şimdi bakın arkadaşlar, 2022 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki olan bu Metro AŞ'ye 482 adet yeni işçi alınmış. 111 kişi de işten çıkartılmış. 2023'te daha hızlı gidiyorlar. 2023'te şu ana kadar işe alınan 298, 300 yani 132 kişiyi de işten çıkartmışlar. Peki bu işten çıkartılanlarla ilgili ne olmuş? Bunların hepsi tabii dava açıyor haksız yere işten çıkartılan insanlar. Bakın, kıdem tazminatını söylemiyorum. Kıdem tazminatı bütün işçilerimizin çalışma süreleriyle ilgili bir haktır. Ama ihbar tazminatı işçinin, ya sen eğer bunun alakasını tespit edemediysen gerçekten zihnini yeniden bir kontrol et ya.
Muhammed Bey, lütfen rica ediyorum. Rica ediyorum.
Böyle bir şey olur mu ya?
İkili konuşmaya girmeyin lütfen. Rica ediyorum. Buyurun. Buyurun.
2021 yılında 251.324 lira, 2022 yılında 311.393 lira, 2023 yılında 259.584 TL ihbar tazminatı ödenmiş. Bir kurum niye ihbar tazminatı öder? İşçiyi haksız yere işten çıkarttığı için, ihbar sürelerine uymadığı için. Peki daha ilginci, mahkeme kararıyla işe başlatılmadığı için işe başlatmama tazminatı 2021 yılında 224.244 lira, 2022 yılında 522.130 lira, 2023 yılında 617.789 lira işe başlatmama tazminatı ödemiş. Bu ne demek? Mahkeme işçinin işe iadesine karar vermiş ama belediye ben mahkeme kararı filan dinlemem diyerek işçiyi işine iade etmemiş, belediyenin şirketinin kasasından tazminat ödemiş. Bakın şunu ahdolsun söylüyorum. 2024 seçimlerinden sonra göreve geldiğimizde bu tazminatları ödeyenlerin hepsine bu tazminatları kişi borcu olarak ödettireceğiz. Çünkü mahkeme kararına rağmen sen bir işçiyi işe iade etmiyorsan, Türkiye Cumhuriyeti Mahkemesi'nin, Türk milleti adına karar veren mahkemenin kararını tınmıyorsan, sana bu ödediğin tazminatları kişi borcu olarak çıkartacağız. Bunu buradan söylüyorum. Daha da işin garibi, bu işçiler bir de boşta geçen süre tazminatı talep etmişler mahkemeden ve onlar da yine 414 bin ve 176 bin olarak ödenmiş. Yani bu şirkete haksız yere ödetilen tazminat rakamları. Bunlar böyle. Geldik şimdi diğer meselemize. Peki alımlar, Arkadaşlar 2019 yılından bugüne kadar bu şirkete 720 kişi ilave işçi olarak alınmış. 720 kişi. Peki artanlar kimler bunlar diye baktık. Yani hangi ünvandaki insanlar artmış? 84 kişi amir. Zaten Cumhuriyet Halk Partililerden işe girenler hep amir oluyor. İşçilik yine bizim arkadaşlara kalıyor. Yönetici 34. 34 tane yönetici alınmış. 84 kişi amir alınmış. Şimdi arkadaşlar Büyükşehir Belediyesi'nde çalışanlardan sürekli bize şu şikayet geliyor. Ve ben de onlara bunu gündeme getireceğim diye söz vermiştim. Hazır fırsat çıktı. Önceki dönemlerden bu şirketlerde çalışanlara maaşlarına zam yapmamak, ücretlerini hak ettikleri şekilde artırmamak için onlar farklı bir kategoride tutuluyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve örgütlerden gelen ve diğer ortaklardan gelen işçiler uzman ve benzeri çeşitli ünvanlar icat edilerek onlar o kadrolara atanıyor. Uzmana %70 zam veriliyor, işçiye, çalışana, bizzat işi yapana %15 zam veriliyor. Ya bu şekilde bu işçilerimiz maalesef mağdur ediliyor, mobbing uygulanıyor, işten çıkmaya zorlanıyor. Ve bunun neticesinde de buna rağmen işten çıkmayanlara da işte biraz önce söylediğim rakamlarda işten çıkartmalar yapılıyor. Devam ediyoruz efendim. Şimdi bu şirketi yönetenlere bakalım. Hani bu çift maaşlılardan falan bahsediyorlardı ya. Bakın size bir çift maaşlı söylüyorum. Bu şirketin yönetim kurulu başkanı. Evet, KVK'yı hatırlat. Bu şirketin yönetim kurulu başkanı. İsmini de bir dakika gözlüğümü kullanmam gerekiyor bu durumda. Madem KVK'dan bahsettiler, ben şimdi şirketin yönetim kurulu başkanını ilan ederek arkadaşımıza göre KVK'yı ihlal etmiş oluyorum. Olsun, öyle bilsin o. O öyle bilsin. Bu Türkiye'nin her vatandaşının rahatlıkla görebileceği bir bilgidir. Zeynep Neyza Akçabay, belediyemizin aynı zamanda genel sekreter yardımcısı. Bu şirkette 46.250 TL yönetim kurulu maaşı alıyor ayrıca. Mevcut maaşına ilaveten 46 milyon 250 bin lira maaş alıyor.
Kaçıncı maaş olarak alıyor?
Kaçıncı maaşı bilmiyorum ama en azından ikinci maaşı. Evet. Yönetim kurulu başkan yardımcısı Tonguç Çoban. Hatırlıyor musunuz kim olduğunu? Geçen dönem burada meclis üyesiydi. Şu anda belediyemizin belediyelerle ilgili işlerini takip eden başkanın danışmanı olduğunu ifade ediyor. Ben şeye baktığımda Tonguç Bey'in ismini görmüyorum ama 34.700 TL aylık maaşla bu şirketten ikinci maaşını alıyor. Şimdi işin daha şeyi, burada listede isimler var. Ben bu isimlerin hepsinin kim olduğunu ve ne yaptığını da biliyorum. Ama mesela bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi Avcılar Gençlik Kolları Başkanıymış. Bu şirketin yönetim kurulunda. Evet. Diğeri
Toparlayalım Muhammed Bey lütfen. <clears throat>
bir dakika başkanım, toparlayalım. Ben açmadım konuyu. Konu anca toparlanıyor yani. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi,
Değerli arkadaşlar lütfen.
zannediyorum Cumhuriyet Halk Partililer Suat Bey'e bu konuyu açtığı için şey yapacaklardır. Devam ediyoruz. Böyle gargaraya getiremezsiniz arkadaşlar. Söylediklerinizin hepsi önünüze dökülecek günah olarak.
Arkadaşlar lütfen.
Evet.
Lütfen ama.
Bakın.
Soru soruldu, cevap veriyor lütfen.
Diğer bir, evet, bu şirket niye zarar ediyor ve Büyükşehir Belediyesi'nden niye sübvansiyon talep ediyor? 125 milyon aylık verdiğimiz para niye bu şirkete yetmiyor? Bunu anlatıyorum arkadaşlar. Bu 125 milyon niye yetmiyormuş aylık? Onu anlatıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi, başkanım onlar kasten bu gürültüyü yapıyorlar.
Rica ediyorum.
Bu ayıplarının duyulmaması için yapıyorlar ama mümkünatı yok. Açıldı Pandora'nın kutusu.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Sancaktepe Gençlik Kolları Başkanı bu şirkette yönetim kurulu üyesi. Etti iki. Daha ilginci var. Daha ilginci var. Bakın İstaş'tan bir genel müdür yardımcısı sahte faturadan dolayı ceza almıştı biliyorsunuz. O arkadaşımız o şirketten alınmış, bu şirketin yönetim kurulu üyeliğine getirilmiş. Yani bu kişinin de kim olduğunu hepimiz biliyoruz. Şimdi burada liste var. Biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şirketlerini 19 kişiden az insan yönetemiyor. Ben hani çok eleştirdikleri bankaların yönetim kurulları var ya, onlara baktım. En çok yönetim kurulu üyesi olan bankanın 7 tane veya 9 tane yönetim kurulu üyesi var. Ama Büyükşehir, işte sizinkiler de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Avcılar Gençlik Kolları Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sancaktepe Gençlik Kolları Başkanları. Bunlar çok tecrübeli ve vatana millete çok faydalı insanlar. Onun için metrodan da çok anlarlar ve buraları yönetmişler. Evet, örgütlerden gelen kişileri yönetim kurulu üyesi yaparak bu şirketleri batırıyorlar ve ondan sonra da Büyükşehir Belediyesi niye bu şirketlere para vermiyor diye burada çırpınıyorlar. Şimdi Şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin şirketleri 19 kişiden az kişiyle yönetilemiyor başkanım. Niye 19 kişi? Bu çünkü örgütlerden sürekli devir daim usulüyle bu şirketlerin yönetim kuruluna alınan insanlar var. Ve bunu sürekli burada bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin en büyük şirketlerinin bile yönetim kurulu üye sayıları 5, 7, 9 iken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin herhangi bir şirketi, 30 şirketinden herhangi birisi en az 19 kişiyle yönetiliyor. Yani niye bu yönetim kurulu üyelerine devletin, milletin, belediyenin parasını oralarda yönetim kurulu üyeliği huzur hakkı olarak vermek için. Bu ayıplarınızı yüzünüze vurduğumuz için de bu gürültülere devam ediyorsunuz. Bu şirketler bu sebeplerle batma noktasına getiriliyor.
Muhammed Bey devam edin, toparlayın ama rica ediyorum.
Bu şirketler bu şekilde batma noktasına getiriliyor ve Büyükşehir Belediye Meclisi'ne de dosyaları geliyor. Bu dosyalarla şu söyleniyor: ya sübvanse verin ya da borç verin. Zaten şirketler borç batağında, perişan olmuş vaziyette. Bunların hepsiyle ilgili aslında bir gün bir gündem yapmamız lazım burada. Hani bir şey vardı ya seçimden önce, ya İspark nasıl zarar eder diye. Bakalım şimdi İspark ne halde, ne durumda şu anda, ne kadar zarar ediyor bir bakalım. Bırakın İspark'ı, yolcu sayısı arttığı için, ona rağmen yolcu sayısı arttığı gerekçesiyle zarar ettiğini söylüyor Metro AŞ'nin. Ya yolcu sayısı arttıysa geliri artmıştır. Bu şirketin kâra geçmesi lazım. Yolcu sayısı arttıkça zarar eden bir işletme gerçekten ilginç. Müşterisi arttığı için zarar eden bir işletme gerçekten garip bir durum. Bu da ancak Cumhuriyet Halk Partilerin başarabileceği bir şey. Onun için arkadaşlar bakın, 2023 yılının Ocak-Haziran döneminde 97 milyon 500 bin TL bu şirkete aylık sübvansiyon vermiştik. Şimdi bu rakamı 125 milyon TL'ye çıkartıyoruz. Eğer bu rakam beğenmiyorsanız, bu rakamı vermemizden memnuniyetsizlik duyuyorsanız dosyayı geri çekelim, tekrar değerlendirelim isterseniz. Arzu ediyor musunuz bunu? Eğer arzu ediyorsanız böyle yapalım. 125 milyon aylık, bakın bilet gelirlerinin tamamı bu şirkete ait. Ona ilaveten aylık 125 milyon lira Büyükşehir Belediyesi'nden sübvansiyon verilsin diyoruz. Buna rağmen hala itiraz ediyorlarsa kendi gelirleriyle kendi giderlerini karşılasın. Tıpkı AK Parti dönemindeki o güzel hizmetlerin sadece bilet geliriyle karşılandığı gibi bu işi yapmayı başarsınlar. Helal olsun diyelim, tebrik edelim kendilerini. Teşekkür ediyorum başkanım.
Peki.